Balıkesir'in yükselen değeri Ferçelik Ambalaj, iki bin üç yılından bu yana ivmeli gelişimiyle I S O dokuz bin ve I S O dokuz bin bir kalite sistemli ambalaj kutu, koli, separatör, özel kesimli kutu imalatıyla Balıkesir'e hizmet veriyor.
Öncelikli hedefi müşteri memnuniyeti olan Ferçelik Ambalaj, Balıkesir'in ilk ve tek karton ambalaj üreten firmasıdır.
Bünyesinde profesyonel kadrosu, son teknoloji üretim hattıyla markanıza değer, kurumsal kimliğinize yenilik sağlamaya devam ediyor.
Zengin hizmet verimiyle Ferçelik Ambalaj Organize Sanayi Sitesi onuncu Cadde numara üçte. Telefon iki yüz kırk altı yirmi üç altmış iki.
Ülkemizde son on yılda çok miktarda yazılı ve görsel basın kuruluşu el değiştirmiştir. Hatta bu el değiştirmelerde devlet tarafından sağlanan kredilerin çok önemli rol oynadığı herkes tarafından bilinmektedir.
Basın toplantısında Balıkesir'de son günlerde kendilerine ve ülkücülere saldırılar olduğunu, bütün bunların kendileri tarafından bilinen malum kişiler tarafından yapıldığını belirten M H P İl Başkanı Bayram Çılgın, yapılan yayınlarla da bunlara destek olunduğunu söyledi. Bu taktiklerin iki bin dokuzdaki seçimlerde de uygulandığını ama tutmadığını ifade eden Bayram Çılgın sözlerini şöyle tamamladı.
Bir kaşık suda fırtınalar, fırtınalar kopartma çabalarınız Balıkesir halkı tarafından ibretle seyredilmektedir. otuz bir Mart iki bin on dört mahalli idareler seçimlerinde halkımız yine hesabınızı görecek ve yine size, siz yine halkla aldatıldığı masalları ile teselliler arayacaksınız. Ülkücülere, linç girişimde bulunanlara, destek olanlara, kendilerini ülkü devi sanıp ahkam kesenlere Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin şu sözlerini hatırlatmak isterim. Ülkücü görünmek kolay, ülkücü olmak zor. Ülkücü kalmak ise çok daha zordur. Bütün Türk milliyetçileri Başbuğ Alparslan Türkeş'in şu sözünü hayat düsturu olarak kabul etmelidirler. Fikir, iman, ülkü aşkı. İnsanları güçlü yapan bunlardır. Bunlardan dost, düşman herkese ilan ediyorum. Buradan her, herkese ilan ediyorum. Dedikodular yolumuzu kesemeyecektir. İstismarlar, provokasyonlar ve tuzaklar aklımızı çelemeyecektir. Hak bildiğimiz yolda ilerleyeceğiz. Cenab-ı Allah bizimledir. İddialarımızdan caymayacağız. Resul-i Ekrem Efendimizin şefaati bizlerledir. Ülkülerimizden kopmayacağız. Şehitlerimizin aziz hatıraları bizlere emanettir. İnadına ülkemize, Balıkesir'imize hizmete devam edeceğiz. Balıkesir kamuoyuna saygıyla duyurulur.